Stresin vücuda etkileri nelerdir? Stres, vücudun tehlikeli veya tehdit edici bir durumla karşı karşıya kaldığında verdiği normal bir tepkidir. Stres, beynin hipotalamus adı verilen bir bölgesinden başlayan bir dizi fizyolojik değişimi tetikler. Hipotalamus, adrenal bezleri uyarır ve bu da adrenalin ve kortizol gibi stres hormonlarının salınmasına neden olur. Adrenalin ve kortizol, vücudun stresli duruma uyum sağlamasına yardımcı olur. Örneğin, adrenalin kan basıncını ve kalp atış hızını artırarak vücudun savaş veya kaç tepkisini başlatır. Kortizol ise bağışıklık sisteminin baskılanmasına ve kan şekerinin yükselmesine yardımcı olur. Ancak stres uzun süreli veya şiddetli ise vücuda zararlı olabilir. Stresin vücuda etkileri şunlardır. Fizyolojik etkiler: stres, kalp hastalığı, yüksek tansiyon, diyabet, obezite, sindirim sorunları ve baş ağrıları gibi çeşitli fiziksel sorunlara neden olabilir. Psikolojik etkiler: stres, kaygı, depresyon, öfke, uykusuzluk ve dikkat dağınıklığına neden olabilir. Davranışsal etkiler: stres, sigara içme, alkolizm, madde bağımlılığı ve riskli davranışlara yol açabilir. Stresin etkilerini azaltmak için alınabilecek bazı önlemler şunlardır. Sağlıklı yaşam tarzı, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku, stresin etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir. Stresle başa çıkma becerileri, stresle başa çıkma becerileri geliştirmek, stresin olumsuz etkilerini azaltmaya yardımcı olabilir. Destek almak, stresli bir dönemde destek almak, stresle başa çıkmayı kolaylaştırabilir.